Nerede lan Tunç?
Abi gittiler, bir araba geldi aldı.
Gözünüzü dört açın. O araç bulunacak.
Sık lan! Öldür beni lan, öldür!
Madem bu kadar çok istiyorsun. Bitirelim o zaman.
Herkese merhaba. Süper bir video ile sizlerleyiz. Arka Sokaklar yeni bölümde neler olacak? Tunç ölüyor mu? Tunç diziden ayrılıyor mu? Zilha yaşıyor mu? Cevher ve Zilha arasında neler yaşanacak? Mesut ve ekibi bekleyen tehlikeli olaylar ne? Ali ekibe geri dönecek mi? Ali ile Pınar kavuşması gerçekleşecek mi? Arka Sokaklar dizimize kimler katılıyor? Arka Sokaklar dizimizden kimler ayrılıyor? Arka Sokaklar dizimiz sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Ali'nin ekibe geri dönmesini isteyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Ali'nin eski haline geri dönmesini istiyor. Müzik geçtiğimiz analiz videolarımızda söylediler bir bir gerçekleşti ve Mesut'a patlamada hiçbir şey olmadı. Mesut'un ölmeyeceğini ve Mesut'a bir şey olmayacağını söylemiştik. Cevher'in kurduğu tuzaklardan sonra ekipten kimseye bir şey olmadı. Cevher ve ekip arasındaki savaş devam edecek. Yeni bölümlerde sürpriz olaylar yaşanmaya devam edecek. Yeni bölümlerde özellikle de Cevher'in Balaban üzerinden Tunç'a yapacaklarından sonra Mesut için çok kötü olaylar yaşanacak. Tunç uyuşturucuya başlayacak ve bu süreçte Tunç için çok kötü olaylar yaşanacak. Arka Sokaklar dizimizin yeni bölümlerinde dizimize yeni katılan oyuncuların olacağı ve sürpriz vedalarında yaşanacağını sizlere söylemiştik. Son bölümün final sahnesinde Zilha ortaya çıktı. Zilha'nın ortaya çıkmasıyla birlikte çok önemli olaylar yaşanacak. Geçtiğimiz analiz videolarımızda da defalarca söylemiştik. Zilha diziye dahil olacak ve bu süreçte herkesi şaşırtan olaylar yaşanacak. Cevher ve Zilha kavuşmasından sonra sürpriz olaylar yaşanacak. Cevher ve Zilha'nın bir araya gelmesiyle birlikte Mesut ve ekip için çok kötü olaylar yaşanacak. Yeni bölümlerde en kötü olayları yaşayacak kişilerden birisi de Selin olacak. Müzik Arka Sokaklar dizimizin yeni bölümlerinde Cevher'in yapacağı saldırılardan sonra ekip çok zor durumlara düşecek. Ali Cevher'in yaptıklarını öğrenecek ve Cevher'in işini bitirmek için kendi başına harekete geçecek. Ali'nin yapacaklarından sonra dizinin gidişatı tamamen değişecek. Ali ve Cevher karşılaşmasında çok sürpriz olaylar gerçekleşecek. Büyük ihtimalle 735 bölüme gelmeden Cevher karakteri ölecek ve diziye veda edecek. Sizlere geçtiğimiz analiz videolarımızda Cevher karakterinin 730. bölüme kadar kesinlikle ölmeyeceğini ve sonraki bölümlerde ölüp ölmeyeceğinin belli olacağını söylemiştik. Şimdi benzer bir durum yaşanacak. Cevher artık köşeye sıkışacak ve 735. bölüme kadar Cevher'in kesin olarak işi bitecek ve bu olayı gerçekleştirecek kişi de Ali olacak. Ali yaşanılan kötü olayları duyduktan sonra harekete geçecek ve Cevher'i tuzağa düşürmek için kendi başına iş yapacak. Ali'nin yapacaklarından sonra Cevher ve Ali karşılaşması gerçekleşecek ve Ali orada Cevher'i öldürecek. Cevher Ali'nin elinden ölerek diziye veda edecek. Arka Sokaklar dizimizin yeni bölümlerinde Mesut ve Tunç arasında da gergin olaylar yaşanacak.
Baba oğul arasında yaşanılan kötü olaylar izleyicileri çok üzecek. Arka Sokaklar dizimizin yeni bölümlerinde Tunç'un aslında kendisini öldürmek için çok yüklü miktarda hap içtiği ortaya çıkacak. Bu olayların ilk anlayan kişi de Selin olacak. Selunç destek olmak isteyecek. Tunç bulunduğu zor durumdan kurtulmak ve ölmek isteyecek. Mesut ise oğlunu yeniden hayata döndürmek için büyük bir mücadele içerisine girecek. Dizimizin sevilen oyuncularından Selin karakterini canlandıran Oya'nın Aralık ayının sonunda diziye ölerek veda edeceği konuşuluyor. Kulislerden sızan bilgilere baktığımız zaman Selin karakterinin Cevher tarafından öldürüleceği ve Oya'nın Aralık ayının sonunda diziye veda edeceği yönünde haberler paylaşılıyor. Bununla ilgili henüz resmi bir açıklama gelmedi ve kesin bir bilgi de paylaşılmadı. Önümüzdeki günlerde bu olayın gerçek olup olmadığını da göreceğiz ama bizce bu olay kesinlikle gerçekleşmeyecek gibi görüyoruz. Çünkü Oya geçtiğimiz sezon tekrardan diziye geri dönmüştü. Şimdi böyle bir şekilde diziye veda etmesi söz konusu değil. Oya Okar eğer diziden ayrılacak olursa yine ilk önce Yastel kanalından öğreneceksiniz. Selin karakterinin ölmesini istemiyorsanız ve dizimize veda etmesini istemiyorsanız videomuz beğenerek desteklerinizi gösterebileceksiniz. Arka Sokaklar dizimizin yeni bölümünde yine herkesi şoke eden bir olay gerçekleşecek. Cevher'in eşi Zilha yaşıyor ve dizimize geri dönecek. Cevher Zilha'nın yaşadığını öğrendikten sonra onun peşine düşecek ve Zilha ile ilgili önemli olaylar gerçekleşecek. Geçmişte Zilha karakterini Şirin Yıldırım canlandırmıştı. Şimdi Zilha karakterini çok farklı bir kişi canlandıracak. Bununla ilgili de çok farklı bir olay gerçekleşmiş. Şirin Yıldırım ile Arka Sokaklar ekibi arasında konuşma gerçekleşmiş ve Şirin Yıldırım normalde diziye geri dönecekti ama Arka Sokaklar ekibi Zilha karakteri için farklı bir oyuncu ile anlaştıklarını söylediler ve bununla birlikte Şirin Yıldırım Zilha karakterini canlandırmayacak. Zilha karakterine çok farklı bir isim canlandıracak. Hangi ismin canlandıracağı henüz belli olmadı. İzleyiciler Şirin Yıldırım'ın Zilha karakteriyle geri dönmesini çok istediler ama böyle bir şey gerçekleşmeyecek. Zilha karakterinin gelmesiyle birlikte Cevher, Mesut, Selin ve Zilha dörtlüsü arasında sürpriz olaylar gerçekleşecek. Müzik bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.